Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü yeni videomuz mor taşlara etkinlik var. Ne etkinliği var? Odin. Odin'i zaten biliyoruz. Geçtiğimiz günlerde tanıtımını yaptılar. O yüzden özelliklerini okumayacağım. O yüzden direktmen videoya geçelim. Bakalım neler alabileceğiz. 161 tane mor taşımız var. Bunun 100 tanesini kırmak istiyoruz. Ortalama 20 tanesini tek tek çağıracağım. 80 tanesini de onlu onlu şeklinde çağıracağım. Ama bu 100 tane içinde Odin'i bulursak taş açma videomuz sona erecek. Odin gelmese bile en azından beklentimizin olduğu daha iyi bir hero'lar gelirse, özellikle söylüyorum Sipi gibi ya da Yumeko gibi hero'lar gelirse de en azından yüzümüzü güldürmüş olacaktır. Hemen kanalımızı değiştirelim. Her zamanki olduğu gibi İngiliz 777 kanalına gidelim. Ondan sonra bir merhaba diyelim. Bu kanalın bir özelliği yok. Ben sadece benim kendi hani uğur derler ya insan ya da inancın, o şekilde bir şey. Yoksa <clears throat> bu kanalda hep açıyorum diyor, burada bana özellikle veriyorlar diye bir şey yok. Siz de açabilirsiniz. Şimdi yerimiz var. Onu kontrol etsin. Gümüşümüz de var. Yeterli diye düşünüyorum. O zaman ilk 20 taşımızı çağıralım tek tek şeklinde. Hadi hayırlısı olsun. İlk taşımız geliyor. Evet, Nadir'le başladık. İkinci taşımız. Soğuk kalp geldi. 3 oldu. 4 oldu. 5. taşımız geliyor. 6. taşımız geliyor. 7. taşımız geliyor. 8 oldu. 9 oldu. Şu ana kadar yani düzgün bir şey almadık. Hep nadirle devam ettik. Genelde çok fazla nadir verdiği zaman arkasından da ESO atma ihtimali de olabiliyor. Tabii ki de öyle olacak anlamına gelmiyor. Genelde öyle oluyor ya. 11 oldu. 12 oldu.
13, 14, 15, galiba hiç epik almadık. 16, 17, galiba hepsini şey verdi. 18 oldu. Hepsini nadir aldık. Hah, bir tane verdi. Bu da sonuç taşımız galiba. Aynen. Şöyle yapalım. Şimdi onlu olarak geçelim. 142 taş. 80 taş. Aynen öyle. Hadi başlayalım. Hayırlısı olsun. Onlu onlu çağırıyoruz. Hadi bakalım. İyi bir şeyler patla. Hadi. Hadi sinir etme bizi burada. İlk onluda bir şey çıkmadı. İkinci onlu. Tabii şimdi mor taşlar çok değerli olduğu için gerçekten burada bütün hesabınızın kaderini değiştirecek burada mor taşlardan gelen hero'lar olabiliyor. O yüzden istediğiniz bir şey alamadığınız zaman da gerçekten çok üzücü oluyor. İkinci onluyu da açtık. Bu üçüncü onlu. İnsan yiyen geldi. Gembo geldi. Dördüncü onlumuzu çağırıyoruz. Hadi ver bir şeyler. Ver videoyu keselim. Hadi geldi. <laughs> Abi bu nedir ya? Allah'ın aşkına bu nedir ya? Volume nedir ya? Ne işe yarıyor bu ya? Bana biri bunun cevabını versin ya. Diyeceksiniz abi abartma, Efso aldın ya. Tamam da şu an gerçekten hiçbir yerde bu kullanılmıyor ya. Bir amacı da yok zaten. Bunu neden yaratmışlar onu da anlamadım yani. Volume nedir ya? Neyse devam edelim. Moralimi bozmayacağım. <laughs> Ondan sonra devam edelim ya. Klandan bir arkadaş da yazmış. Abi Fortis yazdım kenara, kesin Fortis alacağım. Fortis gelmedi ama Vurlim geldi. Ha Fortis, ha Vurlim almıştım. İkisi de aynı şey zaten. 4 oldu. Bu 5. onlumuz mu?
Yani geçen hafta Taras Mari'yi çektik. Tabii ki de ben bu hafta büyük bir beklentim yoktu. Ben dedim Odin için en azından belki garantili falan verirler diye düşünmüştüm ama tabii ki de beklentimiz olmadı. Bari Wurlim vereceğine Yumeka falan bir şeyler atsaydın da işimize yarayan bir şey olsaydı ya da Acızı'ya falan verseydin en azından Hydra'da takım yapardık. Kaç taşımız oldu? 72 taşımız. Bu son onlumuz galiba. Vermeyince vermez. Yani gelecek diye bir şey olmuyor. Aldık evsi ama bizim işimize yaramıyor. Çöp onu mahzen açacağım. Orada öyle bekleyecek yani. Bir işe yaramıyor. Herhangi bir yerde de kullanamazsınız zaten. Biz sadece kendi grubunda kullanırsınız. Bu arada yerimiz de var mı? Ben sinir oldum şimdi gerçekten taşlar açmaya devam edeceğim. 349, 350 olsa 50 taş oradan kalır. Tamam, bütün taşları kıracağım. Gerçekten sinir oldum. Şöyle yapalım. Şuraya bir 10 taşlık yer açalım. Şöyle açalım. Bir tane daha açalım. Bütün taşları kıracağım. Normalde hani belki Odin falan alsaydım şansımıza yani videoyu bırakacaktık ama bırakmayacağız. 60 taş var mı yerimiz tam olarak onu kontrol edeyim. 340 olsa 350 aynen. Tam yetiyor yerimiz. Arkadaşlar geri kalan taşımı da açacağım. Tamamen nasip ve şans. Hani Wurlim yerine daha iyi bir hero alsaydık gene açmayacaktım ama Wurlim geldi. Yapacak bir şey yok. Belki bu 60'lının içinde hani belki Odin beklentim yok ama Odin vermese bile daha iyi bir şey vermesini bekliyorum. Yani bu adamlar bunu görmüyor. Bu kadar insan o kadar taşa yatırım yapıyor. Burada beklentisi oluyor. Yani buna göre siz de ona göre iyi bir şeyler atın orada yani. Hadi ver bir şeyler. Ya, tabii ki de bir şey alamadığın zaman da sinir bozucu oluyor. İnsanın tabii moralleri bozuluyor. İyi bir şey aldığın zaman da yüzün gülüyor. Yani kimse kötü bir şey almak için taş açmaz. Sonuçta oyun bu. Eğlenmek için açıyoruz. Üzülmek de var, sevinmek de var. Futbol gibi düşünün. Nasıl kazanmak da var, kaybetmek de var. Çağırıyoruz. Yapacak bir şey yok şansımıza. Belki bir tane daha bir şey alırsak, düzgün bir şey alırsak patlatırız, geçeriz.
Kaç taşımız kaldı? 22 taşımız kaldı arkadaşlar. Geçmiş olsun. Belki 22 taş içinde bir şey alabiliriz. Hadi ver bir şeyler. Ver de videoyu bitirelim. Yapacak bir şey yok. 162 tane mor açtık. 161 mi 162 idi galiba. Patlamadı. Şunu da tekli tekli açayım. Ondan sonra da son onluyu açalım. Kapanışı verelim. Son onlumuz arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Umarım iyi bir şey patlatır. Videoyu da kapatırız. Yapacak bir şey yok. Yani vermeyince vermez. Ben buraya 3000 tane daha mor taş alsam vermeyince vermiyor. Yani siz o zaman bu adamı buraya boşuna koymuşsunuz. İnsanların bütün umutlarını kırmış oluyorsunuz. Sağlık olsun. Moralimizi bozmak yok. Daha 315 tane nadir taşımız var. 63 tane daha sarı taşımız var. Yani illaki ileride ya da içinde bir şey alırız diye düşünüyorum. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Esen kalın arkadaşlar.